Anne. E, arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizinle video çekeceğim. Squeak'ın Squeak ve ailesi. Birinci bölüm. Anne. Efendim oğlum? Ee, bana şey verebilir misin? Hmm, kardeşlerim nerede? Ee, kardeşlerin okula gitti oğlum. Tamam. Bana şey verebilir misin telefonumu? Tabii ki de oğlum veririm. Hah. Teşekkür ederim anne. Neyse ben yıkanayım ya. Tuvaletimize girelim. Bir dakika. Arkadaşlar bu çok zor. Çekebilirsiniz istediğiniz zaman. Şimdi bu Squeak'ı çekelim de ilk. Şöyle alalım. Bir dakika arkadaşlar. Anne çok soğuk ya. Bu ne ya? Ay arkadaşlar bu arada ben bunu çok beğeniyorum. Ee, bu baby'ler kullanır ama ben bunu çok seviyorum. Olduğu için böyle kullanacağım. Bitmesin. Çok seviyorum. En büyüğünü alacağım. Böylesini alırsanız arkadaşlar zaten mutlu olursunuz. Ya yıkandım. Şimdi arkadaşlar bakımımızı yapacağız. Anne ben video çekiyorum. Tamam. Anne bakın. Ee, sus tamam sus anne. Ee, tamam. Arkadaşlar şimdi ben şunu yeni gratisten almıştım. Hem maskemizi korur, hem de yüzlerimizi korur. Hem karpuz kokutur, hem de avokado kokutur. Gördüğünüz gibi. Yüzümüze sürersek zaten çok güzel oluyor. Büyük gelebilir. O yüzden bana biraz küçük, küçük geldi. Arkadaşlar ben bunu çöpe atacağım şimdi. Hı. Anne. Efendim oğlum. Ben yatıyorum. Kardeşlerimi getiriyorum yanına. Abi nasılsın? İyiyim abicim. Siz nasılsınız? Kardeşim okula gidiyor. Hı. Abi bir şey söyleyeceğim. Bana bu yol sensiz sekiz yüz dört elmas alır mısın? <clears throat> Alamam. <clears throat> Ya! Anne! Abim bana bu yol bir şey almıyor.
Arkadaşlar pardon, iki dakika su içeyim dedim de. Devam edelim. Oğlum! Al çabuk dedim size. sekiz yüz elli dört elmas kaç T L? bin T L ne? Ne? Oğlum. Şimdi bak. O kadar da bin T L değil. Tamam mı oğlum? Belki sekiz yüz dört değil. iki yüz T L'miz vardır. Belki alamayız. Belki ciddi durumdayız. Alamayız oğlum. Tamam mı kardeşim? Hadi yatalım. İyi geceler abi. İyi geceler. Evet arkadaşlar. Kardeşleri de aynı yatağı istemiş. Çünkü niye öyle? Bundan da dın dın. Evet kardeşim yatın hadi. İyi geceler abi. Abi ben kreşten geldim. Hadi yatayım. Ab, abicim yatalım işte. Ben yatalım diyorum. Siz ne diyorsunuz? Evet yatalım. Evet şu anda şu şu gelip bir yapacak. <laughs> Şu su kayak oğlum diyorsunuz ya. Şimdi de ben bozacağım. <laughs> Getirin bakalım. Sen bir kızsın, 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 sen bir kızsın. <laughs> Hmm. Of, oğlum ben geldim. Yatalım hadi ikimiz. Yatalım baba. Normalde ben annenle yatardım da annen şeye gidiyor. Pazara gitmiş. Akşam pazarına. Çocuğum sana bir kötü haberim var. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Birisi benim kupalarımı çalmış. yüz doksan bir tanesi gitti. Ne? yüz doksan bir tanesi mi? Anne bana bir şey oldu. <laughs> Art, artık oğlan demeyeceksin, kız diyeceksin. Artık abi demeyeceksin, abla diyeceksin.
Gel.
Abla, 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 abla.
Döndüreceğim seni.
Abla!
Hazır mısın? Hadi kutu kutu pense elmamı yerse.
A, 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 abla, kızım. Efendim baba?
Arkadaşım kahraman Ege arkasını dönse dön.
Ee, arkadaşlar şu anda e, ses gelirse özür dileriz. Çünkü video çekiyorum da. Olsun. Arkadaşlar ses gelebilir, kusuruna bakmayın. Biz devam edelim. Gizli gizli kalkalım kardeşim. Tamam. Merak etme. Niye böyle konuşuyorsun kardeşim? Aa! Sus, sus, sus kardeşim sus. Hadi sus. Abimin telefonu nerede? Ne bileyim ben abi. Şey biliyor. O. Aha! Abimin telefonu babamın telefonunun yanında. Ah, hemen alayım. Aldım, babamınki bu. Babamınkiyle sen oyna. Abiminkiyle aynı o galiba. Aynı şeyi yüklemişler. Aynısı. Evet. Ben de bununla. O gece on iki oldu. Kardeşim bir olacak saat. Evet, annem gelmesin. Annem benim ağzıma tükürecek. İkimizin de. Aa! Çocuklar! Niye yatmıyorsunuz? Ayvayı yedik kardeşim. Pat pat. Geç saat gece on iki olmuş. Pat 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 pat. <laughs> Anne, biz sadece oyun oynayalım dedik. Ver o telefonları. Cezalısınız. <laughs> Allah Allah ya çocuklar. Gidin şimdi abinizinden yanına. Allah Allah ya. Arabaya bineceğiz. Gideceğiz. Ah çocuklar, hasta olacaksınız. Arap, arap, araba, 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 araba. Evet, gidiyormuşuz. Bu annesinin arabasıymış. Ee, Sqeak'ı okula götürüyormuş. Çocuklar iyi misiniz? İyiyiz. Aa, trafik.
Ee, eyvah kardeşim, biz ne yapacağız? Kardeşim görüşürüz. Görüşürüz. Ben bu okuldayım zaten. Aynı sınıftayız. Yasak ayı. Pat. Bana küfür mü ettin? Özür dilerim abla. Ay ah, kardeşim tamam, özür dilediğini kabul ettim. Ama ben senden daha kalın değilim ki. Of ay eyvah yedik kitap. Kitaplarımızı getirdik. Kitap kit a ki kitap. Kitap. Evet. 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 Evet ilk def defter. Evet defter. Öğretmenim merhabalar. Öğretmen daha gelmedi sen de ya. Şey kitlerle kit kardeşleri gelecek. Merhaba öğretmenim. Bekle. Siyah. Bir dakika sıra arkadaşlar ben. Sara yazıyor ya. Okul sırası. Sırası. Evet arkadaşlar burası bizim sıramız. Kardeşim ben buraya geçtim bile. Defterini de koy. Tamam koydum kardeşim. Ben nerede oturacağım? Bekle kardeşim. Seni çok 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 seviyorum. Seni çok, seni çok seviyorum. Merhaba. Kardeşim biz ikimiz oturmayacak mıydık? Ya. Üç kişi oturuyoruz. Evet. Defterimize yazacağımız için defter kullanacağız kardeşim. Kardeşim bekle, sen böyle yanlış yapmışsın. Giy şöyle. Giydim. Aa, bu daha güzel, benim için tasarlanmış.
Bir dakika kardeşim dur. Dur. Çok siyahlıklar var burada.
Karbonat.
Giydim. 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 Al bakalım bunu. Heh, tamam kardeşim. Ortamızda kim oturacak?
Of.
Bir oturacak.
Ne izliyorsunuz böyle?
Video.
Bari açın bir şey de izleyek.
Anne video. E, anne video. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tamam. Ee, şimdi öğretmenimiz gelecek bizim. Nasıl acaba öğretmenimiz? Merhaba çocuklar. Kit niye defter getirmedin? Al sana bir yedek kitap. Teşekkür ederim öğretmenim. Canım istemedi. Nasıl canım istemez? Neyse açıyoruz. Şimdi kitabımıza alo yazacağız. A La La. Biliyorsunuz değil mi? Alo. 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 Alo bir ıı, şey isim değil ama ıı, bir tane şiirden öğreneceksiniz. Bunu bilin çocuklar. Alo bir hikayedir. Değil mi çocuklar? E siz bilmiyorsunuz. Üçüncü sınıfta öğreteceğim size. Dört zaten bitiyor çocuklar.
Değil.
Evet. Ay,
Tete.
Kim konuşuyor? Hmm, konuşmayın bir daha tamam mı? Dışarıdakiler. Tamam öğretmenim. Tamam öğretmenim. Tamam öğretmenim. Ay bunlar da kalın sesli galiba çocuklar. Evet siz alo yazdınız mı?
Yok. Sonra.
A- arkadaşlar bir dakika bekleyin.